Hepinize selam. Bugün sizinle beraber PUBG oynuyoruz. PUBG'de kankim yanımda şu an. Kankimle beraber PUBG oynayacağız. Yeni bir mod geldi. Kankim Tesla aracı geldi arkadaşlar.
Aynen.
Tesla aracı
Bir de metro falan var. Böyle uçma yeri falan var.
evet, biz birkaç maç atıp inceledik. Hani video olacak mı, konu çıkar mı diye baktık. Bir tane yeni motor gelmiş. Bilmiyorum nasıl bir şey. Bulamadık da aradık ama işte çıkmıyor. Bulamadık. Şimdi maça giriyoruz.
Tesla'yı size göstermek istiyorum ve o kadar güzel ki içi falan muazzam. Gerçekten
Evet, göstereceğiz.
o kadar güzel ki inanılmaz bir araba. Ve
Bakın arabayı genelde ben kullanıyorum. Ben de kullanacağım. Arkadaşlar şöyle yapacağız. Böyle driftlerini falan hiç böyle hani frene falan basmadan drift atıyor. Araba manyak ama hakikaten manyak. Çok mük bir araç. Böyle hani sevilmeyecek bir araç değil, anlıyor musun? Yani.
ulan 5 tane mermi attım. Hiçbirini mi tutturamazsın ya? Sadece bir tane tutturdum be.
Abi kanki bu kadar mı kazmışsın be, pardon ama yani.
Ya böyle hareket etmek zor ya.
Evet, ben vurabiliyorum bu arada öyle hareket ederken.
O vurdum.
Önüne geçen uf.
Bir tane daha vurdum. Ah, bu gelmedi.
Ama çok hareket ediyorlar bak. Böyle böyle böyle.
Bu arada en uzak nerede? Kanki yine bizim o, aynen oraya.
İnşallah gene adam atlamaz oraya. Arkadaşlar o kadar çok manyak var ki bizim gibi. Tesla'yı görmek için adamlar nereye gidiyor yani. Bu arada 13. sezon Fatih'i var oyunda. Yani az kötü olacak bizim için. Kankim sana davet takip ediyormuş.
Aynen. Kanki zaten takip ediyorum.
Tamam. Arkadaşlar yani az zor olacak.
Arkadaşlar arabanın içi o kadar güzel ki.
Evet, kankim gösterecek zaten onları. Ama sürüşü ben yapacağım.
Aynen.
Araba sürüşünde daha iyi. Bir ara kankimle maça girdik arkadaşlar.
Bir kere zaten
Kanki pardon, sözünü böldüm.
yok sorun yok.
Böyle iki tane taş var. Herhalde birinci şahısta şey yapıyordu. Birinci şahısta sürüyordu. Herhalde değil. Görmedi herhalde. Oraya bir çarptı arkadaşlar. Çakıldık. Onun için kankime çok fazla araba vermiyorum. <laughs> Yani yoksa arabayı ya sıkıştırıyor. Zaten orada da sıkıştırmıştı.
Yani ya da öyle işte bir şeyler yapıyor.
Ya arkadaşlar bunun dediğine bakmayın. Var ya o kadar güzel araba sürüyorum ki. İsterseniz göstereyim de.
Arkadaşlar yalan.
Sadece bir kere sıkıştırdım, onu da bizi kötü sürücü yaptı ya.
Yalan. Yalan. Bakın şurada araç var.
Bak sürür gösteririm arkadaşlar. Benim kanıtlarım var. <laughs>
Arkadaşlar of metro geçiyor. Arkadaşlar metroya binmeyeceğiz. Metro yanlış yerlere götürüyor. Kanki ben sürebilir miyim aracı?
Kankim sen bana o kadar laf attın. Ben şimdi sürüp de göstereceğim lütfen.
Kanki bak orada tamam ya, kabulleniyorum ya.
Gel.
Ya.
Bin araca.
Hemen götür bizi. Arkadaşlar böyle ama orası hakikaten az çarpılmayacak yer değil ya.
Bak kanki sen de birinci sırası al çünkü drift ata ata götüreceğim.
Bir saniye, birinci şahıs.
Ben de aldım birinci sırası şimdi.
Evet arkadaşlar çok güzel bir görüntü var kankimde. Kanki ama şeye gitmemiz lazım ya. Boş ver. Tesla'da zevkle atarsın. Ama onda da ben kullanıyorum. He. Bas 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 bas. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Bak bu arada orada. Direkt arkadaşlar orada silahlanacağız. Ve size tam olarak kankim çektiği için nerede nasıl yapıldığını gösterecek.
Aynen.
Kanki her yere çarpa çarpa geldim bu arada. İyi sürüyorum dedin ama çarptın yani baya.
Kankim sıkıştırmıyorum işte aracı. Daha ne istiyorsunuz ya? Mis gibi getirdim.
Kanki kanki. Geçtik mi? Kanki nerede?
Burada işte geldik.
Ha ben görmüyorum da. Birinci şahısta ya. Çıktım direkt.
Hop üçüncü sırası geldik. Arkadaşlar hazır mısınız?
Ama arkadaşlar direkt yok.
Bakın. Tesla'nın oluşturusunu da izleteceğim. Konuşamadım. <laughs>
Kankim her şeyi gösterecek özellikle arkadaşlar. Bu arada şaka maka çok kankim iyi biliyor. Ben onlara bakmadım bu arada arkadaşlar.
Aynen.
Ne nasıl? Kankim biliyor onları. Kankim araştırdı. Kankim buldu. Ya kankim olmasaydı bu şeyleri göremeyecektiniz arkadaşlar. Kankime bir alkış lütfen.
Kanki kar 98 buldum. Sana atacağım onu, tamam mı?
Bana gönder onu. Tamam. Ben de
İyi bak arkadaşlar. 3 tane şartel indirmemiz gerekiyor ve ben birisini indirdim. Şimdi diğerini indirmeye koşacağım.
SKS buldum ya. SKS iyi mi kankim?
SKS değil kanki. Direkt kar 98 bak kanki. İşaretlediğim yerden alırsın sen. Ben çünkü şimdi şarteli almaya gidiyorum.
Tamam.
Almaya dedim. İndirmeye gidiyorum.
Şarteli nasıl alacaksın ya?
<laughs>
Ben de dedim ne oluyor bismillah. Ne oluyor?
Bu maç inşallah öyle güzel bir ilk ona gireriz. Güzel bir maç çıkarırız. İnşallah.
Arkadaşlar kankim bakın çok güzel çekim. Kanki birinci şahısa geç de göster. Birinci şahısta daha iyi görünür.
Kanki bu arada araba sesi var.
Evet bu arada araç geliyor.
Bak kahretmesin.
Bizim için kötü oldu.
Bizim için çok çok kötü oldu.
Tesla'mızı alıp gidelim hemen buradan.
Evet.
Arkadaşlar Tesla'nın oluşturusunu falan hepsini izleteceğim söylediğim gibi.
Adam var.
Tekrar tekrar söylüyorum ama.
Adamlar geldi bu arada. Adam burada. Ve gerçek adam.
Geliyorum.
Gerçek adam.
Kanki herhalde gerçek adam olacak ya arabayla geldiklerine göre. Geliyorum, bekle, bitirmesin seni de.
Hangi bitiriyor. Goodbye. Ya. Hangi öldür intikamı ya. Tek kişi geldi zaten.
Tamam.
Gebert onu.
Of.
Kanki sen videoya devam et ya. Ben ölürüm, boş ver. Göster sadece Tesla'yı göster ya.
Gerçekten çok kötü oldu bu.
Sürülüşünü de göster de. Çok mük bir araç.
Aynen, bu arada bir dakika.
Arkadaşlar taramalım olsaydı alırım vardı.
Bir tane daha eksi var, bir tane daha eksi var.
Nasıl ya? Of.
Bir Tesla oluşturuluyor şu an.
Evet arkadaşlar bakın.
Bakın.
Kankimi izlet. Bu arada hakikaten ayak izi var mı?
Vardı ama şu anda durdu. Bakın arkadaşlar.
Kanki silahı çek de düzgün görünsün. Şu an ben seni de izliyorum da. Evet bakın.
Bakın şöyle.
Takıyor. Onu koyuyor sonra boyatıyor diye hatırlıyorum değil mi kanki öyle?
Aynen boyayacak şimdi burada.
Oradan açılıyor.
Hemen gelin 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 gelin. Tesla'mız hazır. Kanki bu arada bot galiba o adam. Of. Değilmiş.
Gerçek adam. Kanki bir sürülüşünü göster.
Aynen arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlara.
Hazır mısınız? Biniyoruz içine. Şöyle içini göstereceğim ilk öncelikle şurada.
Gördüğünüz. Bakın çok güzel bir şey var. Bakın şurada şey de var.
Gerçekten.
Kanki in direkt ya. Bırakma. Kanki birinci şahıstan çık. Düzgün gör etraf.
Aynen.
Ben seni izliyorum şu an.
Nerede bu arada o adam? Kabak gibi durmayın da.
Kanki şurada bak. Gördün mü? Şu evde bak. İki katlı.
Ha. Gördüm gördüm.
Bak bak gördün mü?
Ya kanki o bot galiba.
Yok kanki bot değil ya. Taradı diye hatırlıyorum. Bot taklidi. Çünkü loot yapıyor orada.
Tamam arkadaşlar biz şöyle çıkalım şuradan.
Kanki birinci şahısa geçsene.
Tamam bir çıkalım şuradan.
Beni kaybettik ama ben arkadaşlar nasıl güzel kullandığımı gösterecektim.
Arkadaşlar bir daha gireriz.
Bir dur kanki.
Bir sonraki videoda.
Evet evet. Bakın arkadaşlar şurada neydi adı? Bu evet harita var gördüğünüz gibi ama bak ayak izi şeyi görünüyor, görüyor musunuz?
Harita.
Çok mük yapmışlar ama kendi haritamızı şu yukarıda görünen haritayı çekseydi daha iyi olabilirdi. Hani oradan bakıp birinci şahısta kullananlara hani şey yapabilirdi.
Aynen.
Ama böyle yapmış. Bence böyle de iyi olmuş da. Arkadaşlar kankim bir birinciliği falan deneyecek. İnşallah olabilir.
Aynen.
Şu an ben kankimi izliyorum arkadaşlar.
Şu an bakın Tesla'nın şimdi birazdan düz yola çıkınca şu köprüden geçelim ve hemen hızını da göstereceğim.
Kanki turbo bu arada şu an çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın. Yani bakın ben
Şu anda altta zaten kilometresi gözüküyor. <laughs>
Arkadaşlar ben söylemiştim değil mi size?
<laughs>
<laughs>
Ya ilk çarpmadan ne olacak? Sen de çok yere çarpıyorsun ya. Bunu bir kere kabul et sen de.
Ama o kadar da çok değil yani kanki. Oo, geri çarptım.
Kankim var ya, senin sürüşü görenler diyecekler eyvah. Ya kanki sen de manyak gibi sürüyorsun ya.
Evet kanki manyağım çünkü. Evet akıllandım artık, manyağım. Doğruyu söylüyorum.
Ama Tesla tabii ki de daha dikkatli kullanıyor gerçek arabalardan. Çünkü Tesla'ya zarar vermek istemiyor.
O bak kanki in in in. İn in. Bak geri dön.
Ne oldu?
Motor gördüm bak. Geri git. Bak. Dediğim motor bu.
Oha.
Dur. Dur dur kanki çarpacaksın dur.
Oha. Tamam.
Ona bir bak, Tesla'yı gösterdim. İn hemen.
Hop inelim buradan. Arkadaşlar Tesla'mızı tekrar gösteriyorum şöyle.
Bak dediğim şey bu. Evet dıştan göstersin kankim. Mavi güzel bir araç. Bak kanki buydu. Çok güzel.
Gerçekten. Şimdi ise bu aracımızı deneyeceğiz.
Bu arada şansa bulduk arkadaşlar.
Oha uçuyor.
Evet baksana. Uçuyor ve hızlı da bu arada. Dönüşleri görüyor musun? Çok güzel. Eğimi de var. İyi yapmışlar.
Mükemmel yapmışlar.
Turboya mı basıyorsun şu an?
Hayır, turbo yok ki.
Ha turbo yok mu? Ha bu o zaman yeni araç. Bu motor falan şey skin ben. Ben de arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar birinci şatta şöyle gözüküyor.
Arkadaşlar ben bunu böyle hani UC ile alınan bir şey sanmıştım.
Şöyle.
Boş yere kutu açacaktık sonra ya. Of.
Aynen.
Allah'tan öyle bir şey değilmiş. Bulunuyormuş. Ben de arkadaşlar hakikaten bu arada kankimle yarın oda kurup özellikle silahları araştıracağız. Her yere bakacağız.
Aynen her şeyi teker teker göstereceğiz. Yarın oda kuracağız.
Evet arkadaşlar.
Kankimin de söylediği gibi.
Kanki tamam artık Tesla'ya bin de. Şey Tesla daha güzel. Ama kanki bu değildi ya büyük ihtimalle. Bilmiyorum.
Burada zaten kabak gibi gözüktüğümüz için şöyle bizi direkt öldürürler.
Evet arkadaşlar Tesla'mıza binelim.
Tesla'mızda şöyle bindik. Bakın abi şu gerçekten oyuna Tesla'yı getirmeleri falan mükemmel olmuş.
Arkadaşlar bir de McLaren gelmiş duyduğunuz gibi ama o maalesef UC ile çıkartılıyor. O zaman biz buluşamadık zaten. Onun için çıkartamadık da. Yoksa çıkartırdık da açamadık da. Kankim bir birinciliğe gidecek büyük ihtimalle. Şu az önce turuncu araba McLaren'a dönüşüyor. Ben o McLaren'ın şeyini çekecektim de arkadaşlar. Çekemedim. Kankimsiz zevki olmaz diye çekmedim yani. Şey yaptım. İşte arkadaşlar onun için maalesef şey oldu. Hani iptal oldu. O video konusu da kankimle buluşamadık bir önceki yaz.
Bir dakika. Göremedim önümü.
Kanki turboya bassana ya.
Ha, değil mi ya?
Evet, turboyla daha güzel drift atılıyor. Bak kanki bir anda şu şeye bas, bak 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 bak. Kanki üçüncü şahısa geç, daha güzel şey görünür. Üçüncü şahıs bak. Şimdi bir an turboya bas, bir anda dön böyle. Çok güzel ama böyle 103 130 falan olması lazım.
Bir dakika hızlanalım.
Bayağı bak yokuşta güzel iner. Hop bak. Şöyle gördün mü?
Uhu. Aynen, bu arada bir kere de frenle drift atalım.
Evet, frenle bu arada takla atar bu araç. Döndüremeyiz de. <laughs>
<laughs> Döndüremezsek döndüremeyiz yani, arkadaşlar için değer.
Yani.
Oo.
Uf, bu arada kanki şey bir bakıyorum farmı. Kanki farmdan da bir tane yapabilirsin bu arada.
Yapsam ne olur ya, sen yoksun ki. Ama bir dahaki el sen de olursan.
Şu işaretimi kaldırayım.
Bir dahaki videoda kankime de bir tane çıkartacağız.
Evet arkadaş.
Bana da bir tane çıkartacağız. İkimiz de böyle yan yana dolaşırız.
Evet, dolaşacağız hakikaten.
Bu arada metrolara bindik biz bir kere ama
Metroya da sizi göstereceğiz bu arada arkadaşlar.
aynen metronun içini falan göstereceğiz.
Bu kankim sen istersen göster ya şu an.
Değil mi? Bir tane metronun yerine gideyim.
Aynen.
Ama Tesla'dan vazgeçemiyorum ki ya.
Evet ya kanki bu ya farma gelirsin geri.
Dur bir dakika. Hemen nereden?
Kanki farmdan bir tane daha yapsana, adamlara beleş veririz. Kanki nasıl fikir? Adamlar böyle düşünsene geliyor bakıyor. Of. Oluyor böyle. Bu arada herkes şey yapmış.
Veririz de ilk önce kanki onlar için yaparız da.
24 kişi arkadaşlar.
Ondan önce ne oluyor? Çok kastı bir anda.
Evet.
Oha!
Oha evet.
Gördün mü ne olduğunu?
Önce bir dondum, sonradan bir şey oldu. İnternet az kötü arkadaşlar.
Bu arada iki tane adam var orada. Hiç adamlara bulaşmadan ben size metroyu göstermek istiyorum.
Bakın şu metro gördün. Oo kanki dön dön dön.
İçine de gireceğim ama kankicim şu ileride zaten istasyonu var.
Araç kanki ya sen Tesla'sın, geçersin adamları.
Turboluyorum ben. Ben turboluyorum metro falan filan. Allahu Ekber.
Oha 3 kişi pusu kurmuşlar lan.
Allahu Ekber.
Kanki gördün mü? Oha 3 kişi pusu kurmuşlar.
Salaklar. Tesla'yı patlattılar.
Evet bu arada sadece sana odaklanabilirlerdi onunla.
Aynen.
Salaklar ya. Vallahi salaklar. Bu arada kanki gördün mü, metro yerinde 3 kişi pusmuşlar. 3 ya.
Aynen.
Hani bir iki tane olsa anlarım da. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Şimdi bu videoyu bitireceğiz. Ardından direkt bir tane daha video çekeceğiz. O videoyu yarın atacağız. Bu şey yarın iki video gelebilir. Ya da bugün iki video gelebilir arkadaşlar.
Aynen.
Yani şanslısınız. Onu da söyleyeyim yani. Yıllar sonra krallar geri döndü. Ya zaten yorumlara yazmışsınız. Krallar, kral öldü. Şimdi o yorumları değiştirin. Kral geri döndü. Hadi bakayım.
Kankim çık hemen arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Bir saniye gaza geldim.
Aynen. En önemlisi abone olmak. Lütfen abone olmadan çıkmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.